Merhaba arkadaşlar, ben Eren Sakarya. Bugün yine sizlerle birlikte Hexxit oynayacağız. Ve şöyle bir şey yaptım. Önceki oynadığımız buydu. Şimdi yeni açtım bir tane. Bunu onda fazla hile yaptım. O yüzden başka bir tane yeni açtım ve bunda devam edeceğiz. Bunda sadece bir yerden bir yere gitmek için yaptım hile. O kadar. Şimdiden söyleyeyim. Hastayım ya. Ha bak hile de kalmış. Yok, kalmamış. Bunu şeyde buldum. Bu kuleler var. Ona girdim. Orada buldum. Bir ayarlara bakalım hemen. Ses aç. Kontroller. Tamam. Tamam. Şimdi size evimi göstereyim. Evim güzel değil. Güzel alet ama abi. Beğendim. Şurada. Burada köy vardı. Game mode'da T N T ile patlattım buraları hep. Bak şimdi. Güzel. Göktaşı düştü. Hmm. Ee, bu neydi? Aha. Star Piece. Şunu da çıkarmıştım. Sonra bunu giyelim. Gidince.
Haritada gördüğümüz şu an gittiğim yer evim. Soldaki kırmızılıkta bir ev yaptım öyle kendime game mode'da sıkıntıdan. Değişik bir şey oldu böyle, güzel olmadı. Şöyle evim burası. Şunu alalım. Şimdi sandıkları gösteriyorum. Burada madenler var. Şunu at, şunu at, bunu at, at bunu da, bunu da at. Hmm, tamam. Şuna bir şey koymuş muyuz? Burada odunlar. Bunu at. Kasma. Burası böyle değişik, her şeyin olduğu bir yer. Bunlardan iki tane buldum. Onu da söyleyeyim. Bunu at. At bunu, bunu ver. Geliştim bayağı. İyi oldu. Burada da odunlar. Bu da böyle karışık. Şunu ver. Al bunu. Şunu ver. Game mode'dan da çıkalım. Sende bir şey yok. Sende bir şey yok. Uyuyalım, bir sabah olsun, sonra gidelim. Ne yapalım? Şunu bir giy. Nereye diyor lan? Tamam. Sonra şuradan demir ver. Demir bol. Şimdi benim neyim eksik? Şu ikisi. Nasıl lan onlar? Şöyle kafa, ayak. Şunu iyi. Ah, çok güzel.
Şimdi ne yapsak? Odun mu kessem? Ama odun var bayağı. Çıkalım bir dışarı. Şuralar hep bataklıktı. Kapattım. Botumun şöyle bir özelliği var. Sula, sudan istediğim gibi geçebiliyorum. Çok saçma. Bak buraya kömür var diye kapatmamışım. Alalım. Madene gidelim bu bölüm. Şimdi bu bölümün adını aha, şey koyabilirim. Ya maden koyacağım ya da ya dördüncü kaç dört galiba. Dördüncü bölüm yeni yeniden falan öyle bir şey işte. Tekrar. Allah hayvan. Bak ya, üf. Şurayı göstermek istiyorum. Şuraya sırf ağaç diktim. Şöyle bir yer kazıp zamanı gelince gelmiş, hatta şunlar olunca toplayacağım. Hatta şimdi toplayalım çoğunu. Şöyle yan yana ekiyorum. Büyük kökü oluyor o zaman. Daha çok ee, şey odun. Mesela şöyle. Mesela böyle. Böyle geçimimi sağlıyorum işte. Bunlar kalsın. Burayı da bataklık var diye kapattım. Bataklığı bir kazalım. Sonra kapatalım. Buraya da ağaç ekelim. Çünkü yer çok dar. Şuradan da yer açalım azıcık.
Şuradan kapatırım. Buradan. Açalım şöyle. Ya şimdi çok karışık olacak ama şunu ver bana. Şunları bir alalım. Heh. Açıldı. Bize toprak lazım. Şuraya bir tıraşla. Bugün de tıraş oldum. Çok kötü hissediyorum kendimi. Şurayı da al. Yeter herhalde. Böyle yapacaksak şöyle yapalım. Şurası giriş olsun. Çoğu olmayacak ama insan bekliyor işte.
Bitti. Güzel. Şu niye? Bu arada kaç dakika olmuş? on iki dakika. Bir on dakika bir maden yapsak mı? Bu bölüm hiçbir şey yapmadık ya. Al şunları. Bunlar da iyi. Güzel. Yiyin. Burası da tarlam. Su neden böyle anlamadım. Sen neden böylesin? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Kafamda deli sorular. Çok pis gözüküyor orası ya. Şimdi size son olarak mı desem, şu evimi göstersem yoksa o evi bir göstereyim. Şunu da dağıtayım. Ev çok saçma oldu. Game mode'da yaptım zaten. Şöyle burası boş kalmasın diye şunu yaptım. Bunu. Sonra küçük oldu ya. Biraz büyütmek lazım. Şöyle bir geçit yaptım. Buradan gidiş var. Buradan gidiş var. Şöyle. Küçük bir tatil köyü gibi. Şöyle. Şurada dekorasyon olsun diye. Buraya bunları koydum. Yukarıda yatak odası yaptım. Bunları game mode'da koydum. Bunları kullanmayacağım. Sadece bu evde.
Şu merdiven hiç olmadı tam ortasında. Bir havuza girelim. Ama ayakkabıları çıkarmak lazım. Böyle bir yer işte. Şöyle bunu da dışarıdan görün. Bu kadar. Asıl evimiz bu taraf. Madeni de patlattım T N T ile. Çok sıkıldım. Şunu alalım. Şşş. Ne haber lan? Ok versene azıcık. Vermedim. Sen? Yeah. O ne biçim bir ses? Pislik hayvan. Bir bataklığa girsek mi ya? Ee, batıyorum. Yardım edin. Tut sopayı tut. Tutun lan. O ne be? Bu bayağı kasacak. Senin ne işin var orada? Ne tarafa düştü ki o? Ulan bizim evin oraya düştüyse var ya. İyi. Şuraya mı düştü? Bak şimdi çok merak ettim.
Bu bölüm hiçbir şey yapmadık. Boşu boşuna on sekiz dakika geçti. Artık diğer bölüme madene gideriz. Şunu kapat. Bu da normaldeymiş. Uzakta nasıl kıs nasıl kazışacak belli değil. Kısa da iyi. Yatalım. Bölümümüzü bitirelim. Mi? İlk önce bir bir şeye bakayım da. Hmm. Tamam. Dördüncü bölümden bu kadar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Garip garip sesler geliyor.